Merhaba 6. sınıflar, bu dersimizin konusu kesirlerde tahmin. Tahmin dediğimizde aklımıza ne geliyor? Yuvarlama geliyor değil mi? Biz doğal sayılarla tahmin yaparken doğal sayıları istenilen basamaklara yuvarlıyorduk ve sonuçları bu şekilde tahmin ediyorduk. Peki kesirlerde tahmin yaparken nasıl bir yuvarlama yapacağız? Hemen bakalım. Kesirleri tahmin ederken sıfıra, 1 bölü 2'ye ve 1'e yakınlıklarından yararlanabiliriz demiş. Yani kesirleri tahmin ederken biz ne yapacağız? Sıfıra yuvarlayacağız, 1 bölü 2'ye yuvarlayacağız veya 1'e yuvarlayacağız. Peki o zaman işimiz kolay. Hemen aşağıdaki örneklerimizle işe başlayalım. Aşağıdaki kesirleri modelleyerek yuvarlayalım demiş. Bakalım modellediğimizde daha iyi bir şekilde ne yapacağız? Tahmini kavrayabileceğiz. Şimdi burasını 5 eş parçaya böldüm. Bütünümde burasını da 4 eş parçaya böldüm. Şimdi toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5 kere 4, bir bütünü 20 adet parçaya bölmüş oldum ve sadece ne yapıyorum? 20'de 1 dediği için sadece bir tanesini tarıyorum. Bakın 20'de bir tanesini taradım. Yani bir bütüne göre o kadar az bir parça ki dolayısıyla ben buna ne diyorum? Ben buna sıfıra yakın olduğu için sıfıra yuvarlayabiliyorum. Peki 11 bölü 21'e baktım. 11 bölü 21'de yine bir bütün çizelim. Bu bütünü kaç eş parçaya böleceğim? 21 eş parçaya böleceğim değil mi? Şöyle yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3. 7 kere 3, 21. 21 eş parçaya böldüm. Peki kaç tanesini taramam gerekiyor? Pay kısmında 11 olduğu için 11 tanesini tarayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11 parça değil mi? 11 parça 21 parçanın kaçta kaçı neredeyse yarısı kadar değil mi? Neredeyse diğer yarısı kaldı. Yani bu eğer 22 olsaydı 22'de 11 ne olacaktı? Tam yarı olacaktı. Dolayısıyla ben bunu 1 bölü 2'ye yakın diyebilirim. Yani 1 bölü 2'ye ne yapabilirim? Yuvarlayabilirim. Peki bir de 49 bölü 50'ye bakalım. Şimdi onu da yine bir bütün çizerek bakalım 49 bölü 50 nasıl gösterilir bakalım. Pek de eş parçalar olmadı. 1, 2, 3, 4, 5. Bakalım şunu da şöyle yapalım. 2'ye bölelim.
Peki 50 parça oldu mu? Hemen bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. 10 kere 5, 50 parça oldu değil mi? Peki ben bu 50 parçanın 49'unu tarasam. Şunları hep taramam gerekiyor değil mi? Şuraya kadar hepsini taradım. Sadece bir parçayı taramayacağım. Bakın hepsini taradım. Taranmamış sadece bir parça kaldı. O da 50'de 49 olduğu için. Dolayısıyla ben burada bütünün neredeyse hepsini taramış oldum. Dolayısıyla ben buna 1'e yakın diyebilirim ve 50'de 49'u ne yapabilirim? 1'e yuvarlayabilirim. Kesirlerde tahmin yaparken bu şekilde düşünerek hareket edeceğiz. Bu sayfamızda sorularımız var. İlk sorumuz şöyle: aşağıdaki kesirleri yuvarlayarak tahmin edelim. Peki yuvarlayarak tahmin edelim. 3 bölü 87. Bakın bir bütün 87 eş parçaya bölünmüş ve sadece 3 tanesi taranmış. Dolayısıyla buna da ne diyebiliriz? Sıfıra yakın olduğu için sıfıra yuvarlayabiliriz. Sonucu 0 olarak tahmin edebiliriz. Peki 47 bölü 45. Eğer 45 bölü 45 olsaydı ne olacaktı? Tam 1 olacaktı. Yani 1 tam olacaktı. Dolayısıyla 1 tamı çok az bir şekilde geçtiği için ne diyeceğim? Ben bunu 1'e yuvarlayabilirim diyeceğim. 17 bölü 35'e bakalım. 17 bölü 35 değil de 34 olsaydı eğer, yani 17 bölü 34 olsaydı tam 1 bölü 2 olacaktı. Dolayısıyla ben bunu yarıma, yani 1 bölü 2'ye yuvarlayabilirim. Peki buna baktım. 12 bölü 13. Yine 13'te 13 olsaydı ne olacaktı? Tam 1 olacaktı. Yani 1 tam olacaktı. Dolayısıyla bunu da 1 tama yuvarlamış oldum. Diğer sorumuzda aşağıda verilen kesirleri küçükten büyüğe sıralamamız isteniyor. Şimdi en küçük o zaman kesrimiz ne olacak? Sıfıra yakın olacak değil mi? O zaman öncelikle sıfıra yakın hangisi olabilir ona bakalım. Şurada 2 bölü 49 var. 49 parçadan sadece 2 parçası taranmış gibi düşünebilirsiniz. Dolayısıyla bu sıfıra yakınlığından dolayı en küçük kesrimiz olmuş oldu. 2 bölü 49 küçüktür diyorum. Daha sonra bakın 27, 28 bölü 27, 38 bölü 37 ve 65 bölü 66 var. Şu 1 bölü 2'ye yakın gözüküyor değil mi? 38, 18 bölü 36 olsaydı eğer tam 1 bölü 2 olacaktı. Dolayısıyla 18 bölü 37 diyorum 1 bölü 2'ye yakınlığından dolayı. Şimdi buradaki iki kesrimiz 1'e yakın değil mi? 28 bölü 27, 65 bölü 66 bunlar 1'e yakın. Peki hangisi daha küçük, hangisi daha büyük? Nasıl anlayacağım? Bakın burada 65 bölü 66 demiş. Yani bir tama daha yetişememiş. 66'da 66 değil. Ama bu 28 bölü 27 olduğundan dolayı bir tamı biraz geçmiş. Dolayısıyla burada 65 bölü 66'nın 28 bölü 27'den küçük olduğunu bu şekilde anlamış oldum.
Bu sayfada aşağıdaki işlemlerin sonuçlarını tahmin edelim demiş. Hemen bakalım. İlk işlemimiz 3 tam 1 bölü 8 artı 4 tam 4 bölü 5. Şimdi ben ne yapıyorum? Tam kısımları zaten belli 3 ve 4. O zaman kesir kısımları tahmin etmeye çalışacağım. Şimdi burada 3 tam 1 bölü 8 var. 1 bölü 8'i kaça yuvarlarım? 0'a yuvarlarım değil mi? Dolayısıyla burada ne olur? Sadece 3 tamım kalmış olur. Buraya baktım. Burada 4 bölü 5 var. 4 bölü 5 1'e çok yakın. Burada da 4 tamım vardı. Dolayısıyla 4 artı 1'den burada ne oldu? 5 tamım oldu. Dolayısıyla 3 5 daha sonucumu 8 olarak tahmin etmiş oldum. Buraya baktım. 46 bölü 45. 45 bölü 45 olsaydı 1 tam olacaktı. Dolayısıyla 1 tamı biraz geçmiş. O zaman 1'e yuvarladım. Eksi 2 bölü 33. 2 bölü 33 çok küçük değil mi? 33'te sadece 2. Dolayısıyla buraya 0 yazdım. Buraya baktım. 2 tam 12 bölü 25. 12 bölü 25 nedir? 12 bölü 24 olsaydı 1 bölü 2 olacaktı değil mi? Dolayısıyla 1 bölü 2'ye yuvarlayabilirim. Peki buraya baktım. 1 tam 3 bölü 7. Burası da 3 bölü 6 olsaydı eğer 1 bölü 2 olacaktı. Dolayısıyla burada 2 tane 1 bölü 2 mi oldu? Ama burası artı 1 bölü 2. Burası da eksi 1 bölü 2. Dolayısıyla bunlar birbirine aslında götürmüş oldu. Yani sıfırladı. O zaman burada ne kaldı? Burada bir 1 vardı. Burada 0 vardı. Onu yazmıyorum. Artı 2 tamım kaldı burada 1 bölü 2'leri gittiği için. Eksi bir de buradaki 1 tamım kaldı. Bu da eksi 1. Dolayısıyla artı 1 ile eksi 1 de birbirini sıfırladı. O zaman sonucum kaç olmuş oldu? 2 olmuş oldu. Burada bir çarpma işlemi var. 3 tam 38 bölü 39. Yine 39 bölü 39 olsaydı burası 1 tam olacaktı. Dolayısıyla 3 tam 1 tam daha ne olmuş oldu? Burada 4 tamım olmuş oldu. Burası ise 2 tam 10 bölü 95. 95'te 10 küçük bir pay değil mi? Dolayısıyla ben burasını sıfıra yuvarlarım. 2 0 daha burası yine 2 olmuş olur. Burada çarpma işlemimiz vardı. 4 çarpı 2'den sonucum yine 8 olmuş oldu. Son işlemimde 1 bölü 10 ile 3 bölü 17 çarpılmış ilk işlemde. 1 bölü 10 sıfıra yakın. 3 bölü 17 de yine sıfıra yakın. O zaman burası toplamda 0 olmuş oldu. Burayla işimiz kalmadı. Şuraya bakalım. 5 tam 40 bölü 49 olmayacaktı burası. Yanlış olmuş. 4 bölü 39 olacaktı. 4 bölü 39 nedir? 4 bölü 39'u sıfıra yuvarlayabilirim değil mi? Dolayısıyla burada sadece 5 kalmış oldu. Peki buraya baktım. Bölü diyor. 10 bölü 11 aslında ne olur? 11 bölü 11 olsaydı tam 1 olurdu. Yani 1 tam olurdu. Dolayısıyla burası da 1'dir. O zaman 5 bölü 1'den burası da 5 olmuş oldu.
Bu sayfamızda kesirlerle tahminle ilgili problemlerimiz var. İlk problemimize başlayalım. Seher 13 tam 2 bölü 13 TL'si ile kalem, 25 tam 9 bölü 17 TL'si ile kalem kutu ve 10 tam 10 bölü 21 TL'si ile silgi almıştır. Buna göre Seher tahminen kaç TL harcamıştır diyor. Şimdi hemen bakalım. Öncelikle 13 tam 2 bölü 13 TL'si ile kalem almış. Şimdi tam kısmını bir kenara bırakırsak eğer 2 bölü 13 kaça yuvarlanır? Sıfıra yuvarlanır değil mi? Dolayısıyla Seher kalemlere sadece 13 TL vermiş diyerek yuvarlayabiliriz. Buraya baktım. 25 tam 9 bölü 17 TL'si ile kalem kutu almış. 9 bölü 18 olsaydı eğer 1 bölü 2 olurdu. Dolayısıyla 25 tam 1 bölü 2 ile de ne almış? Kalem kutu almış diyebilirim. Artı diyorum. 10 tam 10 bölü 21 demiş. Bununla silgi almış. Bu da 10 bölü 20 olsaydı yine 1 bölü 2 olurdu. Dolayısıyla 10 tam 1 bölü 2 TL'siyle de silgi almıştır diyebiliriz. Şimdi ne yapacağız? Şimdi burada 25 tam 1 bölü 2 ile 10 tam 1 bölü 2 aslında nedir? 1 bölü 2, 1 bölü 2 bunlar da toplamda nedir? 1 tamdır. Dolayısıyla ben buradaki toplama işlemini yaparken şöyle yapabilirim. 13 artı 25 artı 10 artı 1. Çünkü burada 1 bölü 2 ile 1 bölü 2 1 tam oluşturmuş oldu. Dolayısıyla 3, 5 daha 8, 1 daha 9, 1, 2 daha 3, 1 daha 4. O zaman tahminen 49 TL harcamıştır diyebilirim. Diğer sorumuz şöyle. 42 tam 6 bölü 7 kilogram cevizi olan bir satıcı cevizlerin 17 tam 2 bölü 5 kilogramını markete, 20 tam 16 bölü 30 kilogramını ise pazara satmıştır. Buna göre kalan cevizler tahmini kaç kilogramdır diyor. Şimdi bakalım ne kadar cevizi varmış? 42 tam 6 bölü 7. 6 bölü 7 burada 7 bölü 7 olsaydı 1 olurdu değil mi? Dolayısıyla 42 artı 1'den 43 kilogram cevizi varmış. Peki ne olmuş sonra? 17 tam 2 bölü 5 kilogramını markete satmış. 2 bölü 5 1 bölü 2'ye yakındır değil mi? 2 bölü 4 olsaydı 1 bölü 2 olurdu. Dolayısıyla 17 tam 1 bölü 2'sini markete ve 20 tam 16 bölü 33 demiş. 16 bölü 32 olsaydı yine burası 1 bölü 2 olurdu. Dolayısıyla 20 tam 1 bölü 2'sini de pazara satmış. Peki buna göre kalan cevizler tahmini kaç kilogrammış? Yani biz ne yapacağız? Bu ikisini toplayıp 43'ten çıkaracağız. Hemen bakalım. Şimdi burada 1 bölü 2 ile 1 bölü 2 biraz önceki soruda olduğu gibi ne oldu? 1 tam oldu. O zaman 17 artı 20 artı 1 yapacağım değil mi? 8, 1, 2 daha 3 yani 38. O zaman ne yapacağım? Bunlar sattıkları kalan cevizleri soruyordu bize. O zaman 43'ten 38 kilogramı çıkaracağım. O da kaç kalacak? 5 kilogram cevizi kalmıştır tahmini olarak. Kısa kenarı 5 tam 1 bölü 7 santimetre ve uzun kenarı 7 tam 9 bölü 10 santimetre olan bir dikdörtgenin alanı tahminen kaç santimetre karedir demiş. Hemen bakalım. Kısa kenarı neymiş? 5 tam 1 bölü 7 santimetre ve 7 tam 9 bölü 10 santimetreymiş. Ama bize tahminen diyor. Tahminen dediğine göre ne yapacağım? Hemen buradaki 1 bölü 7'yi sıfıra yuvarlayacağım değil mi? Yani kısa kenarı tahminen 5 santimetredir diyeceğim. Peki uzun kenarına bakalım. Uzun kenarında burada 9 bölü 10 var. 10'da 10 olsaydı burası 1 olurdu. Dolayısıyla 7, 1 daha 8 tam olacak burası da. Peki dikdörtgenin alanını biz nasıl buluyorduk? Kısa kenarıyla uzun kenarını çarpıyorduk. Kısa kenarla uzun kenarı bu şekilde tahmin yaptığımıza göre 5 çarpı 8'den 40 santimetre olarak tahmin edebildik. Diğer sorum şöyle. 14 tam 5 bölü 6 kilogram fıstık 3 tam 1 bölü 9 kilogramlık poşetlere konulmak isteniyor. Bu iş için kaç poşet gerektiğini tahmin edelim. Peki tahmin edelim. Şimdi burada 14 tam 5 kilogram fıstık 3 tam 1 bölü 9 kilogramlık poşetlere konulmak isteniyormuş. O zaman ben burada 5 bölü 6'yı 6 bölü 6 olsaydı 1 tam olurdu diye tahmin ediyorum. 14 bir daha 15 kilogram fıstık vardır diyorum tahminen. Peki 1 bölü 9'u kaça yuvarlarım? 0'a yuvarlarım. Dolayısıyla burada da 3 kilogramlık poşetlere konulmak istendiğini düşünürüm. 15 kilogram fıstık 3 kilogramlık poşetlere konulmak istenirse kaç poşet gerektiğini nasıl bulurum? 15'i 3'e bölerim. O da ne olur? 5 poşet gerekiyor diye bulabilirim. Yani tahmin etmiş oldum. Bu dersimiz bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.